Oyun dünyasından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Yunus Emre.
Ben de Burak.
Ben de Çağlar.
Bugün sizlerle ne yapacağız? Bir tanıtım videosu. Oynadığımız PvP server'ı tanıtmak istiyoruz. Nasıl bir server olduğunu göstermek için. Skyblock her serverda olmasa da bu serverda bayağı herkesin girdiği bir yer. Yanında mini games var. Hunger Games, Hunger Games Arena 1, Arena 2. Orası daha çok dolu. Mesela görüyorsunuz kaç kişi giriyor. Faction PvP her serverda savaşmak için girilen bir PvP. Yani her şeyde oluyor. Her serverda bildiğim kadarıyla, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Genel
Creative mesela Game Mode 1'deki gibi uçarak ev yapıyorsunuz. Kendi şeylerinizi yapıyorsunuz.
arsanız veriliyor. Büyük bir
Evet, arsa veriliyor.
En fazla üç tane atabiliyorsunuz.
Böyle bir şey. Eğer bu videonun altında bu serverın IP'sini atacağız. Bizle oynamak istiyorsanız isminizi söyleyin, oyundaki isminizi ve bizle oynama şansını yakalayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.